Merhaba arkadaşlar, yine çok önemli bir mevzuyla karşı karşıyayız. Eskiden sakal ekimi, bıyık ekimi dendiği zaman neredeyse yani sağlık profesyonelleri dahil olmak üzere herkes kaçıyordu. Çünkü sakalı ekmek, bıyığı ekmek saç gibi değildir. Öğrenilmesi çok zor, uygulanması çok zor. Lokal anestezinin nasıl yapılacağını bilmek inanılmaz derecede önemli. Dolayısıyla sakal ve bıyık ekimi hasta kadar ürkütücü olduğu gibi ekimi yapacak veya işlemi yapacak olan kişiler için de ürkütücü olabiliyordu. Peki öyle bir şey mi? Hayır değil. Son zamanlarda zaten o cesaretsizlik kırıldı. Artık insanlar çok daha rahat bunun kararını verebiliyor. Ve sakal ekimini, bıyığı bilen, onun ekimini bilen, onun saçtan farklarını bilen sağlık profesyonelleri, doktorlar, hemşirelerin sayısında da ciddi bir artış oldu. O yüzden artık eğer doğru, tabii ki doğru bir yer tercih ederseniz sakal ve bıyık ekimini çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada kritik olan şey planlamanın kendisidir. Sakal saç gibi tek başına bir ön saç çizgisinden ibaret değildir. Nerenin ne sıklıkta ekileceği, sakal çizgisinin nerede biteceği, sakal bendinin nasıl oluşturulacağı, bıyık ile sakal arasındaki geçişin nasıl sağlanacağı gibi birçok incelikli karar ve estetik, hekimin estetik kaygısının, estetik bilgi ve becerisinin devreye girdiği karar burada devreye giriyor. Burada çok inanılmaz derecede önem arz ediyor. Saç ekiminde öyle mi? Değil. Saç ekiminde nihayet çizilen tek bir şey bir ön saç çizgisidir. Tabii ki bu da kendi içerisinde çok ciddi bir karar, çok ciddi bir estetik beceri, çok ciddi bir tecrübe barındırıyor. Ama nispeten sakala göre daha kolay öğrenilebilir bir durum olduğundan ötürü ön saç çizgisi, bununla ilgili de çok fazla, çok fazla şikayet alıyorum. Çok fazla kusurlu saç ekimi operasyonu görüyorum başka yerlerde yapılan. Buna rağmen yine de sakaldan daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Sakalın, bıyığın ne kadar karmaşık olduğunu varın siz bundan sonra anlayın. Bir kere her şeyden önce sakal ve bıyık için seçilecek olan greftlerin tekli greftler olması icap ediyor. Bu yaklaşık olarak ekilmesi gereken greftin neredeyse %90'ı anlamına geliyor. Yani sakal için ekeceğiniz greftlerin %90'ının, hatta bazı ırklarda %100'ünün tekli greftlerden ibaret olması icap ediyor. Bıyık için de aynı şey söz konusu. Dolayısıyla donör bölgenin bu anlamda doğru seçilmesi, bu anlamda alım esnasında ihtiyaç duyulursa kırarak yani greftleri almak, bu ayrı bir teknik hasılı. Bu daha fazla sağlık profesyonellerini ilgilendiriyor. Kırarak greftleri almak icap ediyor. Alınan çoklu foliküler ünitelerin tekli foliküler ünitelere bisturi yardımıyla steril ortamda ayrıştırılması ve klasifikasyonunun yapılması icap ediyor bu anlamda. Bu çok önemli. Bekletme ile ilgili prosedürleri zaten saçtan ve saç ekiminden ötürü falan biliyorsunuz. Kanalların açılma aşaması işte bu noktada inanılmaz derecede önemli. Çünkü sakalın yönleri, belirlemek ve sakalın lokal anestezisini tutturmak öyle kolay değil. Çok ciddi bir tecrübe gerektiriyor. O yüzden sakal ekimi eğer sakal ekiminin nasıl söyleyeyim size zor bir aşaması falan derseniz veya kritik bir aşaması derseniz en kritik aşaması. Bıyık için de aynı şey söz konusu. Kanalların açılma aşamasıdır. Çünkü saça göre bir daha düşük açılı bir açıyla açmanız icap ediyor. Saçın bazı yerlerinde 80, 90, 60 bu derecelere bile çıkmak mümkün iken, yani buralara falan çıkmak mümkün iken bıyıkta ve sakalda bunu yapmak mümkün değil. Burada yapılması gereken yani derece 30 ile 45 derece arasıdır ve burada kullanacağınız malzemenin size bu anlamda daha düşük dereceli bir açıyla greft açma şansı tanıyan malzeme olması lazım. Yani kötü bir malzemeyle, ucuz bir malzemeyle bu kanalları açacak olursanız o açıyı oturtmanız çok zor. Dermis içerisinde beslenebilecek bir alana kökü yerleştirecek düzeyde kanallar açmanız çok zor ve fire oranını sakaldaki %90'dan çok daha fazladır. Saça göre çok daha kanlanması çok daha iyi olduğundan ötürü tutunma becerisi çok daha yüksek bir alan olmasına rağmen eğer bu hatalar yapılırsa %90'dan çok çok daha düşük oranda bir tutunma söz konusu olabilir. %40'larda 50'lerde kalabilir ve bu hastaya mutlak anlamda ikinci şansı yapmanız gerektiği anlamına gelir. Halbuki sakal ekimi, bıyık ekimi dediğim gibi kan deveranının, sirkülasyonunun çok yoğun olduğu bir yer olması sebebiyle çok daha kolaydır, tutunması çok daha kolaydır. Yeter ki doğru düzgün açıları tam oturmuş, yönleri iyi verilmiş olan ve beslenmesinden mutlak anlamda emin olduğunuz bir kanal sistematiği oluşturmuş olun. Kanalları da usulüne ve açısına ve yönüne göre açtıktan sonra ekim aşaması da yine ayrı bir şey. Sakalda dediğim gibi yani lokal anestezi uzun sürdüğünden ötürü, kanallar uzun sürdüğünden ötürü doğal olarak greftin dışarıda kalma süresi de bir miktar uzayacaktır. O yüzden seçilecek olan solüsyon 4-8 derece santigrat arasında greftlerin bekletilmesi gibi bu greftlerin dışarıda kalma ideal sürelerine ve ideal solüsyonlarına da sadık kalmak icap ediyor. Ekim de dediğim gibi bu aşamada biraz daha sıkıntılı olabilir ama hasta açısından değil, uygulayıcı açısından biraz sıkıntılı. Sakal ekimi dediğim gibi biraz daha meşakkatli bir iş ama doğru yapılırsa hastanın psikolojisini inanılmaz derecede düzelten, toparlayan, onu evin başında bilgisayarla oynamanın haricinde hiçbir meşgalesi olmayan insan olmaktan çıkaran, sosyalleştiren, toplum için yararlı bir bireye dönüştüren ve bu anlamda da bu tür sosyal endikasyonlar sebebiyle de doktorlar tarafından tercih edilen bir uygulama. Eğer sizin veya çocuğunuzun benzer bir şekilde sakal olmamasından kaynaklanan, bu bir cerrahi sebebiyle de bir yanık sebebiyle de olabilir. Eğer böyle bir sıkıntısı varsa Mutlaka anlamda iyi bir yerde bir sakal ekimi yaptırmasını tavsiye ediyorum.